Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu neydi? Bekleyin. Hemen ağaç kırayım ve bu neydi? Evet. Ağaç kıralım çokça. Lan bu da ağaç mı ya? Kara ağaçlı. Neyse, toplayalım, bir şey yaparız. Hadi hadi. Hadi çabuk. Kırıl sen de be. Ne kırılmaz ağaçmışsın. Elim de çok uzadı ya. Nasıl ağaç kırıyorum o kadar. Neyse, bunları çevirelim. Çevirdik. Niye çıktık lan? Lop. Ay. Bir tane şundan. Bir tane bundan. Ne kadar? sekiz tane. İşte çalışma masası ko- koyuyoruz ve bir kazma yapıyoruz. Ben her zaman böyle yaparım ve altıma kazıyorum. Ta- birinci taş bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Ondan başka çaremiz yok. Ağaç da boşa gidecek o da o kadar enstrüman yapa, yapa. Hadi hadi çabuk. Bizde on altı tane yaparız. Kılınç falan falan da yaparız. Ve bir tane neydi onun adı? Ne? Evet, ben bulamadım. Ben ona piç diyorum. Öyle. Neyse. Ha ne kadar oldu? otuz bir tane ne lan? Lan ben bakmadım taşlara. <laughs> otuz bir tane ne lan? Neyse. Kalsın. Bir tane kazma. Bir tane balta. Bir tane kılıç. İşte. Böyle. Ee, şunu kim görür ki? Neyse, çalışma masasını koyayım. Lan niye kırdım? Pici yapacağım. Ben onun adını bilmiyorum. Unuttum galiba. Şundan da yaptık. Hadi çabuk kır ve biraz ağaç toplayalım. Ev yapacağız. Hadi. Böyle daha iyi. Çabuk kırıyorum. Lan! Köy buldum.
Hadi. Bunu da kır. Bunu da kıralım, gidelim köye. Bakalım ne var orada. Belki demirci vardır. Oh. Bu kim? Bu dünyayı ben yarattım. Kim yazdı bunu? Arkadaşlar kim yazdı bunu? Coin. Coin. Bu dünyayı ben yarattım. Bunu kim yazdı? Aa vallahi köy. Aman golem de var işimiz vallahi. Ben hiçbir şeye dokunmayayım. En iyisi hiçbir şeye dokunmayayım. Evet. Yoksa golem bizi... Ee... Lan bu bizim koyun değil mi? Neden çaldınız bizim koyunumuzu? Burada daha iyiydi. Keşke öldürdüm. <laughs> Allah. Aç şunu. Ye. Golem değil mi? Allah. Kaç ulan. Allah. Kim vuruyor bana? Ok sesi geldi. Allah. Kim vuruyor bana? Lan az canım kaldı. Atma. Atma. Kim atıyor? Siz bir şey gördünüz mü arkadaşlar? Neydi lan? Çok bayağı etim var ha. O kimdiyse valla. Anam bir şey olmasın. Şunları da topla. Oo güzelmiş bayağı. Ne güzeli be. Bundan çörek yapacağız daha. Hele güzel değil ki. Allah bundan yemiyorum ben. Havuç yeriz. Ziyafet olur. Oo. Bayağı var. Bu ne? Bundan yemem. Ulan bakıyor bunları öldürelim ve kaçalım. Allah kaçma bilmiyorum. Allah beni yiyecek sanacak. Neyse. Oo toplantı mı var? Oh, halacı koyayım bu tarafa. Lan vallahi toplantı varmış burada. Allah. Lan burada toplantı var. Aha. Neyse biz e beni tanıdın mı?
Bek, bu neydi lan? Ok yedim, dayak yedim ama hiçbir şey anlamadım. <laughs> Lan kaç! Demir golem. Bir öldürse bunu çok güzel olurdu. Sizin değil mi bu lan? Lan bir öldürse onu çok güzel olurdu la. Ay. <clears throat> Demiri de bana verseydi ya. Ama öyle kim yapar ki? Noob bile yapmaz. Ok sesi duydunuz mu? İskelet sesiydi. Lan ok sesi geliyor. Duymuyor musunuz siz? Lan kaç va... Golem öldü mü? Siz de gördünüz mü? Lan demiri aldık. Belaş. Wow. O sandık belaş iyi. Güzel. O neydi la? Öyle kapı mı açılır? O iki tane. <laughs> O ne? <laughs> Girsene lan, girmiyor muydun? Anam yatak lazım, çık. İki tane yatak. Bir tane bana ver. Lan ya. Lan. Ben koyunu boşuna neden öldürdüm ki? Koy koy. Özür dilerim. Neyse yatayım burada. Lan kim yattı burada? Osuruk se osuruk iyisi geliyor. Kim yattı burada acaba? Neyse. Kim yattıysa artık onu öldürürüz. Golem de öldü. Beleş değil. Hadi. Hadi. Ey deden ne geçer? Lan öyle kapı sesi mi olur? Lan zombi var. Nerede zombi? Aman ateşten ölür. Panik. Hadi hadi. Burada ne var? Ne çişini mi yapıyor lan? Lan çişini mi yapıyor? Abo. Aman. Golem gelmesin.
Oo, burada sandık var. Allah. Takıldım. Güzel. <laughs> Balaş. Hadi şimdi kadar. Birazdan kapatacağım videoyu. Hadi hadi çabuk. Ben nereye gidiyorum? Daire mi çekiyorum bilmiyorum ki. Den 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 den. Ben bana lag oluyor sanki. İyi günler Allah. Bu neydi? İyi günler köy. Allah! Nay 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 nay. Lan kaç! Herobrine var! Abo! O nereden çıktı? Lan sakin sakin gidiyor. Allah! Kılıç var elinde. Köye gir, köye gir. Benden hızlı mı acaba? Ben yatakla yapamadım ki. Hadi hadi. O mavi güzel. Al topla. Al. Çiçeği boyarız. Sana zarar vermem. Lan bal gibi de verirsin. Allah. O ne lan? Lan at boynunu. Burada bir şeyler karıştı. Neyse. O neydi? O sandık. O beleş. Lan yedi tane oldu lan. Bir tane daha zırh yapacağım. Nerede o? Herobrine diye yok diye. Ne yok. <laughs> Allah! Lan yüz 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 yüz. Zarar vermem diyor. Gerçekten. Evet diyor. Lan vallahi Herobrine. Ben bunu ne yapacağım şimdi? Allah atma vallahi çukura düşerim ha. Ve boynum kesilir orada vallahi. Allah çiçeği niye koydun? Neyse. Zarar vermem diyor ama neyse. Bir şeyler bakalım. Hoppa. İşte ne bundan yapabiliriz? Aa bu. Bir tane yetişmiyor. Ne, bu ne lan? Yok istemem senin elmalarını. Al zehirlidir. İstemem.
Neyse. Ben de... Evet. Ne yapacağım? Ee, bilmiyorum ki ne yapacağım. Ee, şunu yapacağım. Lan yatağı niye koydun? Oo, altmış dört güzel. Lan paltonu benim üstüme niye? Allah. Bu bana yer. Lan bunu çevir şuraya. Şunu da çevir şuraya. Bunu biliyor mu diyorlar. Yorumlara yazın. Ben çekil. Bunu kıracağım. Evet aldım. <laughs> Sandık var mı? Beleş. Girmiş miyim? Buraya girmiştim galiba. Lan hiçbir şey yok ki. Neyse arkadaşlar. Diğer videoya görüşürüz. Bay bay.